TEOG sınavının sonuçları açıklandı. Milli Eğitim Bakanlığı sınavı normalleştirmek için kaç kişi bütün soruları cevapladı, kaç kişi başarısız oldu açıklamıyor. Ama tüm soruları doğru cevaplayanlardan bazılarını tanıma şansımız oluyor. Onlardan birini getirelim ekranlarınıza. Gazi Osman Paşa'da yaşayan Göksu Darcan.
Kodlamada hata yapıp yapmadığım beni çok tedirgin etmişti. Yani görünce de çok mutlu oldum.
Göksu Darcan 8. sınıf öğrencisi. Çalıştı, çabaladı, 1 milyondan fazla öğrenciyi geride bırakıp temel eğitimden orta öğretime geçiş yani TEOG sınavının birincilerinden biri oldu.
Okulda konular anlatıldıktan sonra eve gelince tekrar ettim. Bu tekrarlarda bir günle, yani bu o güne özel olmadı. Haftalık veya aylık tekrarlarım olmuştu. Ve her gün belli bir sayıda test çözüyordum. Yani okulda
Kaç soru çözüyordun mesela?
değişiyordu günden güne. Mesela 200, 300 o civarlardaydı.
Bir devlet okuluna, Gaziosmanpaşa Ülkü Ortaokulu'na gidiyor Göksu. Hep okulun hafta sonu kurslarına gitti. Bu yıl takviye olsun diye bir de etüt merkezine.
İş çocukta bitiyor. Yani gerçekten önemli olan çocuk.
Sosyal hayatına çok değil ama biraz ara verdi.
Face'e girmedim, fotoğraf paylaşmadım. Yani öyle yani biraz kısaltıyorsunuz tabii sosyal medyaya girme saatinizi.
Emeklerinin karşılığını aldı. TEOG sınavlarında tüm soruları doğru cevaplandıranlardan biri oldu.
Okuldan sonra eve gelmiştim. Sonra telefona e-okuldan baktım. Hepsi 100 gözüküyordu. Çok mutlu oldum.
Göksu ailesinin göğsünü kabarttı.
Çok güzel bir duygu. Allah'ım herkese tattırsın. Çok güzel bir duygu.
Okulunun da gururu oldu.
2000 mevcutlu bir okul, kalabalık bir okul, sabahçı, öğlenci ikili eğitim yapan bir okul. Ama düzenli çalışma, tertip, düzen, öğretmenlerimizin gayretiyle bu başarıyı elde ettik.
Gaziosmanpaşa Belediye Başkanı Hasan Tahsin Usta da ilçesini sevindiren Göksu'yu makamında ağırladı. Ona hem derslerinde yardımcı olsun diye bilgisayar hem de tam altın hediye etti.
Geçen seneler hep özel okullara kaptırıyorduk birincilikleri. Bu devlet okulumuz bu başarıyı Gökçen'le birlikte ilçemize kavuşturttuğu için, kazandırdığı için kendisini tebrik ediyorum. Başarılarla eğitim dönemi.